Sen bence bana ver şu pick'i ya. Let me last pick. Aptal evladı. Badımdan biz alalım şu pick'i de. Çerçeve. Pas keke. Çerçeve bro çırtı ke iblis. Ha? Bunun evladı Sante mi gelse Aatrox diyorsun ha? Epilepsi. Alo. Telefon. Fiora mı takılsak çetim, ne diyorsunuz? Ha? Bir şöyle bir Fiora takılmayalım mı babuş? Millet acaba Fiora takılıyor mu? Stres mütres yok. Orijinal, orijinal, no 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 no, please. Yeah. Ama Grasp'la böyle ayık mısın bir yılda? İki telefon, hepsi de boş. Grasp'la böyle bir Fiora. Bomb plating ihalesine bu arada hiç girmeye gerek yok. Var mı ya da ya? Hadi gel aldım. Bomb plating, Doran Blade takılırız, anladın mı? Like like. Aatrox'o yeni alınan itemi ben Fiora'ya da alacağım şimdi, biliyor musun? Aklımda bir build var. Bir tık leş ama build söyleyeyim size. Titanic Hydra bu arada net ilk item. İkinci item Sundered Sky. Şu. Oh be, şu ne güzel oldu değil mi ya? Baba yok o itemi aldıysam şu itemler çok güzel oldu. Önceden yok mitik yok ilk onu ya sana ne, istediğim itemi alırım ya. Yok onu aldıysan onu kasamazsın, ilk bunu alman lazım. Ya sana ne, bana ne lazımsa ben o itemi alırım oğlum bu oyunda. Yalan mı chatim? Toz duman duman. Yalamam chatim. O Aatrox'a ben burada girerim yalnız, biliyor musun? İki iteme aynen kanka, dayanırsan iki iteme. Aatrox gibi 4 item de açılmıyor değil mi? Yok burada mı? Yok. Aatrox kanka, Aatrox da iki item de açılıyor ya bu arada. Vital'ın yerini değiştirseydik ya. Ne ya? Evet. Alan ha.
Is supposed to be a challenge.
Bir tane daha vursak çok güzel olurdu ya. Bomb plating'im vardı ya, o yüzden hani adamın 3. vuruşunu biraz daha tanklamayı sorun görmedim chatim. Vurma. Şöyle ince ince.
Shall live,
Of çok güzel dodge'ladım ha. Potumu içeceğim ya. Biraz daha şimdi burada last hit'e dönmek istiyorum aslında. Biraz daha last hit'e dönüp biraz daha böyle wave'i biriktirip belki bir dive.
try.
Dive atamam da. Gideyim ward'umu koyayım ya bari hazır boşken. Burada ben bu arada bu adamı pressure'lamaya devam edeceğim. Bence Aatrox'u kulenin altında farm alması bayağı zor ha. Lan o hit'i yemesem bayağı iyi olacaktı bu arada da. NP. XP kaçırmak hiçbir şey olmaz ya.
Çok güzel kaçmadın mı? <laughs> İkisi de flash attı bu arada. 21 bait yapıyoruz da. Şöyle biraz daha adamdan korkuyormuş RP'si yapacağım chatim.
At once.
Flash'ı yok da yok yok, bırak bırak. Flash yok, flash yok. Asa. Ha sen diyorsun ki ben aptal çocuğuyum. Gerek var mıydı ona? Oğlum bari gel de yardım et anasını. Öl öl öl, sen de öl. Sen de öl be. Adam ne yaptı ya? Bak beni var ya deli ediyorlar moruk. Vallahi deli oluyorum ya. Bunu mu alsak? Oh öldüm. Geldim ha. Geldim geldim. Yavaş ama yavaş. Yavaş oyna, geldim. Vallahi geldim. Tamam yavaş yavaş oyna. Lan onu da Viego Allah'ım ya. Abi adam geliyor mesela. Ya durduk yere wave'e vuruyor. Oğlum ne alaka, anladın mı? Niye vuruyorsun ki? E tam bari vurdun. O zaman devam edelim. O da yok. Yani niye yani? Bunlar ne için? Ben onu anlamıyorum. Ne oldu yani? Niye bunu yaptın? Tek başıma adamların şeyini almışım. Double flash'ını.
Precision and grace.
Tekrar wave'i çekmem lazım. Hadi be, o Q'yu nasıl tutmaz? Şu an bayağı iyi oldu. Wave'i de böyle istediğim gibi üstüme alırsam şu an chatim. Adamı bayağı zonlayacağım. Pushlamak istemiyorum şu an. 6 oldu lavuk ama biz de olacağız yani birazdan. Peki. Şu an abanmıyorum wave'e.
Try.
Adamın zaten canı az olduğu için farm yaparken zaten zorlanacak chatim. Ölmese var ya ağlardım. Kur'an çarpsın oturur ağlardım. Bu arada Word benim için çünkü bana gelen şu an wave'e bakın, hiçbir şey kaçırmayacağım. İlk basic'ime ölseydi bayağı tatlı olacaktı. Direkt böyle flash basic yaptım ya. Ona ölseydi bayağı muazzam olacaktı da adam ona ölmedi. Bir can kaldı. Gene fena değil ama bayağı farmda falan öne geçeceğim şimdi. Baksana gelen wave'e, adam bu wave'i de alamayacak. Ama bu wave'i hiç freeze mriz düşünmeyeceğim çünkü çok canım gider bunu tutmaya kalkarsam, şu wave'e bak. Aslında işte Viego'nun şeyi kafası bassa. Ha öldü bu adam bence.
Git ama git, sana ne ya benim lane'imden. Çocuğuna bak ya. Yani bedavadan şey alıyor bir daha. Ya istemiyorum harbiden, git yani, anladın mı? Seninle bölüşmeyeceğim abi XP'yi. Sen aptal olduğunu sen belli ettin çünkü başta. Hani senin ben iyi oynadığını görürsem ben beraber bölerim XP'yi de. Sen ben anladım yani ezik olduğunu. Çok iyi oldu. Vallahi çok güzel rahatlama geldi ya. Şimdi çektiğim sin is covered like let me dim. Elemanlar buraya geliyor bu arada. Çıkacağım ya. O ne oğlum o? Lavuğun hareketi gördün mü? Ayık mısın sen harekete şeyin? Galio'nun ne E'ye attı ne bir şeye atabildi. Viego, Galio da Viego'ya sövüyor. Bu arada adamın şu an ultisi falan da yok ki, duracağım ya. Abo. Sıkıntı. Ben bunu burada keserim bu arada, benim ultim gelecek de W'm yokken şu an bir tık daha dikkatli olmam lazım. Eğer Aatrox'un Q'larını şurada yersem hem wave bana da pushlamış olur chatim. Aslında şu an onu yapmak istiyorum da. Lavuk da enayi değil ya. Şu an şey geliyor. Pushlayıp çıkacağım da. Dayanamadım biliyor musun? Zevk alasım geldi yani böyle. Hani dayanamadım dedim bir gideyim şuna dalayım. Neyse, Titanic Hydra bitti. İkinci ben de şey alacağım bu arada, şu Sky mıydı? Thunder Sky. Adam flash'ı yok bu arada değil mi chatim? Aatrox flash attı sanki. Ben olsam Aatrox'u ben ölürdüm ona, aynen öyle. Aatrox flash 14.40. Attı attı aynen. Haydi. Falan. Red'i var adamın, canı tekrar dolacak ama ya o sıkıntı yani. Öyle bir gidip şeylere bakayım var mı diye de sanmıyorum olacağını. Ne ya dilimde dört satır. Red'den lavuğun can bedavadan doldu, gördün mü ya?
Is this supposed to be a challenge?
Ace.
Precision and grace.
<clears throat> Aklımı sorma.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Bayağı iyi oldu biliyor musun? Bir plate daha. Muazzam. Kuleyi de aldım biliyor musun? Çok çok iyi ya.
Team has destroyed
Huge as fuck yani şu an.
Ally has been slain.
Oo, bayağı iyi. Anan bana mı attı? Bana atmış. Yalnız babanın can barlar sayılmamaya başladı da Viego. Oo, helal lan sana kahpe Viego. Wave'imi aldı. Gördün mü ya? Aslan yeğenim patlat bu sezonu. Şu an iyiyiz. Shaco Support ya. Bu itemi alacağım. Üçüncü de Trinity kasacağım chatim. Ondan sonrasının pek önemi yok ya. Shojin mojin. Ben buradayım ha. Bana doğru gel. Ya ben şu an adama doğru gelsem bir şey yapamam. Shaco'nun gözükmesini bekliyorum. Geldim.
Killing spree.
Hangisi lan? Of tuttu ha.
You have slain an enemy.
Yavaş oynarız lan biz buraya.
An ally has been slain.
Tamam. Oynarız ha buraya belki. <gasps> Abo abo abo.
Killing spree.
Git git bana şey ver lan, vision ver, oynarız burada.
Do not hesitate.
Aman Shaco'yu unuttum ya. Aa iyi lan, yine bir kill aldık.
An ally has been slain.
Shaco'nu ya hiç planımda yoktu. Bir ayağı tribe girdim bir de biliyor musun? Ama o trip teleportuydu. Ayıksınız değil mi o teleportun tripselliğine? Ah şimdi burada olacağım var ya bacı. Tamam Tristana damage at be baba.
Rampage.
Vur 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 vur, acımayın acımayın. Potu satayım ya. Bence potluk hiçbir şey kalmadı daha.
An enemy has been slain.
Okey. İyi, wave de fena değil. Bana doğru geliyor. Okey okey okey. Viego R'yi mezara götürecek.
An ally has been slain.
Yine iyi çıktık gibi duruyor buradan da yok, çıkamadık. Evet, top wave'imi aldı diye şu an red'i alıp ceza kesiyorum Viego'ya.
Bir ara top wave'imi aldı ya, şimdi onun cezasını ödüyor. Allah'tan hikaye. Değil mi? Yani onun şu an vergisini biz ona ödettik.
Your team has destroyed a turret.
Titanic Hydra'yla da ne kadar zevkli şu an koydum böyle minyonlar böyle oluk oluk duruyor ya babak.
Succeed.
Ha? Nasıl böyle zevk alıyorum şöyle oluk oluk duran minyonlar böyle lak lak böyle Titanic Hydra. Babagım huzurunda Tolga'nın götüne koyuyorum. Üzerine afiyet. Eyvallah babagım. Bizim Tolga mı? Bizim Tolga'nın götüne ben de koyayım ya.
I never hold back.
İstiyorsan gel s**elim yani senle babak. Oy ya babak. Ananı koydum sanki ya Aatrox. Ne diyorsun ona?
An enemy has been slain.
Sanki ha Aatrox. Baba.
Ally has been slain.
<laughs> Diamond bekliyorum da lavuk gelir mi diye hiç sanmıyorum ya. Ona bizim ama verdiğimiz o korku yeter yani ona. Aa, bedavadan diyorsun ki ben Aatrox'u fidliyorum babuş. Bedavaya ama. Siz de böyle bir çocuğusunuz işte.
Shut down.
Ha.
An enemy has been slain.
Adam mısın sen Burak?
Double kill.
Such unrefined style.
Aha. Yani şu itemi alsam ben bu Vlad'ı da atarım bu arada. Bunu söyleyeyim size.
Your team has destroyed a turret.
Prepare to die.
Yo yo, hiç tribe girme, hiç tribe girme.
Your team has destroyed a turret.
Aa, mala bak la, durduk yere öldüm ne oldu.
Do not hesitate.
Your team has destroyed a turret.
Bilerek yaptım bu arada, biliyor musun? Şimdi ha geçti, tamam, flash atacak.
You have been slain.
<laughs> Bra daha yedik şu an, o Vlad var ya nefret oldu. Viego'dan böyle gold aldı eleman. Sheen mi peki ilk item? Sheen'den mi gittik Trinity'ye? Yoksa yol şekli mi? Öyle şuradan gidelim bence daha iyi olur çekim. Ne dersiniz? Bayım? Bayım bakar mısın bayım? Sheen'den mi gitsek acaba ya Doran Blade'i satıp, ama işte Doran Blade satasım yok. 90 gold mu beklesek, alttan YouTube videosu açayım. Evet. Ya onun yerine sat şunu. Sen de ne tribe girem. Ama işte onu satacaksam da kanka şunu alırım, yalan mı? <laughs> Allah Allah. Nuso info ya. Strike Breaker da kayabilir. Black Cleaver maybe. Heavy Blood. Aslında benim şu an botta olmam lazım.
An enemy has been.
Yani ben botta olsam daha tatlı olur. Bir de bir Aatrox ya, kafanı şuraya bir çıkarsan ya moruk.
Aatrox'la dövüşmek istiyorum şu an. Daha Aatrox daha o ilk itemi mi lan Aatrox'un, aynen. Aatrox zayıf bayağı şu an. Şu an benim karşıma sanıyorum ki Vlad çıkacak arkadaşlar. Ama bir demolish patlatsak kuleye yeter. İşte ben botta olmalıyım ya abi bence. Yo, tapta Vlad'a da pressure koyabilirim ki. Hiç gerek var mıydı ya öyle şeylere arkadaşlar? Adamların kulesinin altında fight. Salaksınız.
An ally has been slain.
Biliyorum yani. Geldim, oyna bakayım.
Enemy killing spree.
I have no equal.
An enemy has been slain.
Yok abi yani burada adamlarla siz fight yaparsanız benim size yapacak hiçbir şeyim olmaz. Sizin de adamlara yapacak hiçbir şeyiniz. Çünkü adam iki tane adım geri attığı zaman kulenin altına geçiyor moruk. Biliyorum birazcık salak bu çocuklarısınız da yani bu kadar da mı ya? Yok ya, ben bu çarı bırakıyorum moruk. Allah ya, giderim diğer yerde kaybederim, daha zevkli. Görmedim böylesine. Bu. Geldim kankam, gir ona. Bu kankam. Bu oğlum bak, diğeri ha. Nereye gitti lan o? Şeyko. O Şeyko nereye gitti? Aha. Oy Şeyko gel gel babak gel babak oy. Enayi kili babak gel gel oy. <laughs> Sana hiç yok vermem. Oy gel gel babak. Değil mi? Adam tam öyle öldü ama. Bir base atalım da artık ama hazırlanalım biz de yani moruk. Oy oğlum eşok Şeyko. Hamsi hamsi. Hamsi gibi böyle attım böyle ağzıma lavuğu değil mi chatim tam? Aranan adam, yaramaz adam. Keşke şu da Zeal'ı geri, Zeal yapsalardı ya. Eski Trinity stili. Ya Drake fight'ına gitsek mi ya chatim? Ne diyorsunuz? Ya bizim char da split pusher bir char yani biliyorsunuz. Aha. Kralı tenhada yakaladık da.
Killing.
Koydum ama bu sefer o Vlad için de flash'ı var. Oo, oo, oo ya. Oyna oyna oyna. Var mı?
An enemy has been slain.
Stun'ı verdim ona. Mao.
An ally has been slain.
Görmedim böylesini.
Your team has destroyed a turret.
Oyun bitmez bence. Bu arada Vlad'ı direkt öyle fight'ta chunklayarak başlattığım için burada şey bana gitti.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bence yok ya. Bence yok. Ne diyorsun?
Your team has destroyed a turret.
Bence ihaleye girmeye gerek yok çünkü baron var.
Ally has been slain.
1-2 kill daha verirsek baronu gidecek. Bye.
Strike deftly.
Bye bye. Dogs. Oy ya. Bye bye. Öldüm.
I have no.
Aa, fuck! Basic'i koysam %100 kaçtım biliyor musun? Basic'i bir ona böyle bir koysam canım doldu vız diye bir de movement speed'i aldım uçtum oradan.
An ally has been slain.
Para yok. Give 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 it give it bro. Bro. Siz hiçbir şey yapamazsınız onlara. Yapabileceğinizi... Aha. Aa çıktı lan herifler. Tribe girme, tribe girme, tribe girme, tribe girme, tribe girme. Tribe girme. Aha. İndir lan. Aha lan bozdu lan bozdu. Haydi.
Shut down.
Asıl, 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 asıl. Ben de TP atacağım.
Destroyed.
I have TP bro bro bro. Asıl, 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 asıl. Asıl, asıl. GGS yazayım şuna. GGS, GGS, GGS. Ben de. Ah be.
Disconnected.
Hehe, çok iyi. Bravo. Helal.
Victory!
Daha sert vuran valla. Militan var ya, tam militan gibi oyunu bitirdi Gavat Tristana'ya. Asıl. Ezdi ya valla. GGS, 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 GGS'i de koyup öyle çıktım chatim yani. Oraya GGS konmadan çıkılacak bir senaryo yoktu yani orada. Ya yol ver isek mi ya bu hesaba? Ne diyorsunuz saygıdeğer chatim? Ya şu ya da devam mı ya? Hadi gel bir tane.